Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Arkadaşlar sizlerin de çok iyi bildiği gibi YouTube üzerinde ve Instagram ve Twitter, yani sosyal medya mecralarında arkadaşlar sınavların iptal olması ile ilgili ve okulların açılmaması ile ilgili, okulların yani yüz yüze eğitimin açılmaması ile ilgili kampanyalar düzenliyorum ve bunlarla ilgili son dakika haberlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sınavlar iptal olsun diye yapmış olduğumuz imzalar çığ gibi büyüyor. Yani sadece biz değil, bizimle beraber kanalımızın dışında birçok insanın yorumlarını, desteğini alıyoruz ve bununla ilgili çok güzel adımlar atıyoruz arkadaşlar. Bunlarla ilgili YouTube'daki kanalımızda yorum kısmına soru paylaşılmış. Bu soruları sizlerle paylaşmak için böyle bir video çektim. Şimdi diyor ki arkadaşım, hocam inşallah kazanırız diyor. Burada bir şey hak yok, bir mahkemelik bir şey yok arkadaşlar. Kazanma kazanmama durumu yok. Burada sadece biz ne istiyoruz biliyor musunuz? Diyoruz ki sınavlar iptal olsun. Zaten bu pandemi döneminde öğrenciler herhangi bir ders şeyi yaşamadılar. Böyle bir sağlıklı bir ders yaşamadılar. Ben kendi öğrencilerimden ve kendi kardeşlerimden biliyorum arkadaşım. Canlı video açılır, konu böyle. Sonra kafayı vurulur, yatılır. Ben çok iyi biliyorum. Öğrenciler bu şekilde. Bu şekilde sınava giren bir ya da bu şekilde derse giren bir öğrenci sınavda nasıl verim olacak? Bir. İkincisi, bu derslerin ne bir şekilde verim olacak? Üçüncüsü de bu zaten canıyla boğuşuyor. Dışarıya çıkamıyor öğrenci. Gezemiyor, tozamıyor. Bütün gün ailenin baskısı altında. Bütün gün hapis olmuş. Yani herhangi sanki bütün ülkece bir günah işlemişler, bir suç işlemişler ve Milli Eğitim tarafından ya da yetkililer tarafından ev hapsi verilmiş gibi bir cezaya çarptırılmış öğrenciler neredeyse bir yıldır ve sen hala sınav külfeti sırtına vuruyorsun. Ne bileyim ders külfeti vuruyorsun, canlı ders külfeti vuruyorsun. Arkadaşım nereye kadar öğrenci öldü öldü. Artık bir farkına varın. Lütfen bununla ilgili çalışmamıza siz de destek verin arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu bir hak haksız olayı değil. Bu bir sadece bir talep arkadaşım. Kimseyi suçlamıyoruz, kimseyi yargılamıyoruz. Biz sadece diyoruz ki bizim böyle bir talebimiz var, değerlendirir misiniz, değerlendirmez misiniz? Değerlendirirseniz de bakanımızsınız, değerlendirirseniz de devletimizsiniz, değerlendirirseniz de başımızın tacısınız, değerlendirmezseniz de bakanımızsınız, devletimizsiniz, başımızın tacısınız. Biz sadece bir yerde bir sorun görüyoruz. Bu sorunun düzelebilmesi için bir iki adım atmaya çalışıyoruz. Nacizane. Kimseye bir zorbalık, bir şeylik yapmaya çalışmıyoruz. Bir külhanbeyliği de yapmaya çalışmıyoruz. Amacımız sadece öğrencilerin faydasına bir şeyler yapmak. Devam edersek arkadaşlar, Ödev versinler yapalım diyenler olmuş. İmzanı ekleyebilir misin? Arkadaşlar Change üzerinden yapılıyor bu imza ve Change'in hedef şeyleri farklıdır arkadaşlar. Resmi olarak aslında bir dilekçe sayılabilir bunlar. Ama resmi olarak şu an 150 binin üstünde, 150 bin hedefi vardı. Şu an 200 bin hedef koydular. 200 bin de aşmak üzere şu an hemen sizlerle beraber ben de linke tıkladığım zaman ve görüyorum ki imza sayfası açılıyor ve şu an son imza şeyini size sunacağım. Hemen şu an son imza. Evet. Gelecek şu an. Biraz yavaş internetim. Çünkü çok sekme açmışım. Yorumlarınızı okuyalım diye. Diyor ki inşallah verdiğiniz imzalar yoluna gitmez. Orayı söylemeyeceğim. Elif Sude. La oğlum delirmeyin diyor. Prim kasmak için paylaşmış. İmzalayın falan demiş. İnanmayın böyle şeylere. Mali Mali diye bir arkadaşım. Arkadaşım prim kasmak için yapmış olsaydım emin ol senin gibi TikTok videosu paylaşırdım. Senin gibi TikTok'ta orasını burasını açan insanları paylaşırdım. Ve böylelikle prim kazanırdım. Çok da güzel prim kazanırdım. Çok da büyük adam olurdum. Çok da böyle büyük büyük paralar kazanırdım sizin tabirinizle. Bizim amacımız prim kasmak değil. Bir harekete, bir ateşe kıvılcım olmak. Bence sen de hayatında böyle değerli şeyler yap. Böyle hani gelişi güzel boş konuşma. Bence hayatın için güzel olumlu şeyler yap. Ha hiçbir şey yapamıyorsan yapanlara da en azından saygı göster. Sanal Deli demiş ki yok böyle bir mantık ya. Bir de bakanmış adam. Şimdi arkadaşlar kişileri eleştirmeden ya da makamları eleştirmeden yorum yapın. Çünkü bunlar gözetim altına girerse şey altına düşersiniz. Könet altına düşersiniz arkadaşlar. Onun için hiç gerek yok böyle şeylere. Bu arada hedefimiz 200 bin. Şu an kaç kişi imzalamış güncelleniyor. Çok seri bir şekilde akıyor. Dediğimiz gibi biz platformlarda da paylaştık. Sadece öğrencilerle değil, öğretmen platformlarında da paylaştık. Ben bütün sosyal medyada paylaştım. Twitter'da paylaştım. Ya elimden geldiği kadar öncüsü olmaya çalışıyorum bunun. Çünkü burada bir sıkıntı var. Ravza Işık demiş ki arkadaşlar sesimizi duyuralım. Sağlığımız bizim elimizde. Lütfen paylaşın. Evet arkadaşlar lütfen bu videoyu çok çok paylaşın. Ne kadar çok imza toplarsanız, ne kadar çok imza olursa ya hani adamlar da diyecek ki dur ya burada bir sıkıntı var ya. Twitter'da ne kadar gündem olursanız. Bakın açın sınavlar iptal olsun diye yanına hashtag yazın ya da beni de etiketleyin ya. Etiketleyin beni de. Yunus Hoca'yı da etiketleyin. Bu şekilde etiketleyin. Sıkıntı yok. Ben her şekilde sizin öncünüz olmaya ya da bu hareketin öncüsü olmaya çalışıyorum. Sizler elimden geldiğince kadar yapmaya çalışıyorum. Göktuğ Efe demiş ki gündeme gelseydi 3 gündür gelirdi. Artık çalışın bence korona olmaya da hazırlanın derim demiş. Çok karamsar bir adamsın. Gerek yok. Bence yapman gereken şey Tabii ki de çalış, çalışmayı sürdür ama en azından bize destek olabilirsin. Bakın arkadaşlar, bir yerde bir sıkışıklık var, bir yerde bir tıkanıklık var ve biz de o tıkanıklığı açmaya çalışıyoruz. Sen bize eline bir kazma alıp yardım edeceğine, yapamazsınız ki, edemezsiniz ki, niye uğraşıyorsunuz ki, boşa uğraşmayın dersen zaten bu şekilde sen her şekilde, yani biz bir şekilde kazanırız kazanmayız, emeğimiz takdir görer ya da neyin nasıl yapılmayacağını öğreniriz. Hiçbir şey olmazsa öğreniriz arkadaşım ama sen hiçbir şey öğrenemezsin. Sen hiçbir şeye fayda olmazsın. Hiçbir şey başaramazsın hayatta bu şekilde gidersen. Bence birazcık bir şeyler yapmaya çalış. Elini bir taşın altına koymaya çalış arkadaşım. Boşu boşuna imzalamayın, sınavlar olacak, ertelemezler ya da iptal olmaz. Hocalar sınav konularını ve tarihlerini verdiler diye söylemiş Sıla. Evet, hocalar sınav tarihlerini vermiş olabilirler. Tamam, doğru. Sınavlar yapılacak, yapılmış, hocam ben notumu aldım diyenler var. Evet doğru ama bunun iptal olma konusunda bunlar belirleyici bir unsur değildir. Peki sınava girmeyen arkadaşlar, ya evinde hiç internet olmayan, televizyon olmayanı düşündünüz mü? Ben çok öğrencim var. Hocam ben televizyon izleyeceğim, evet ama ya, televizyondan EBA'dan ders takip edeceğim ama annem o an başka bir dizi izliyor. Babam haber izliyor. Öteki başka gün içerisinde de gireceğim bakacağım olmuyor. Kardeşim çizgi film izliyor. Bir tane televizyon var. 5 kardeşiz. Hadi bakalım. Birimiz 3. sınıfız, birimiz 5. sınıfız, birimiz 7. sınıfız. Derslerin çakıştığını düşün bakalım. Hocam internetimiz yok. Olamaz mı? Olabilir arkadaşım. Herkes böyle rahat, kendi evinin rahatlığı her yerde varmış gibi düşünmesin lütfen. Biraz bu konuya eğilin. Biraz düşünün bakalım insanlar ne diyor. Düşünün bakalım insanlar neden bu böyle şey yapmışlar. Lütfen. Devam edelim arkadaşlar. Toplanan imza kampanyası çok hızlı ilerliyor. 200 bine az kaldı. MEB'in bundan haberi var mı peki? Emin olun MEB'in de bundan haberi var. Dediğimiz gibi Twitter'dan hashtag'de sınavlar iptal olsun. @meb de yazabilirsin. Ziya Selçuk'u da etiketleyebilirsin. Beni de etiketleyebilirsin. Etiketleyin arkadaşlar. Böylelikle daha çok insana ulaşırsınız arkadaşlar. En mantıklısı en azından bu dönem sınavların iptal edilmesi, yoksa ülkenin yarısı sınıfta kalacak. Sınıfta kalmak ya da sınıfı geçmek bir şey değildir arkadaşlar. Bir başarı belirtisi değildir. Ne öğrendin sen bu sene? Geçen sene ne öğrendin? Benim 12. sınıfa gelmiş öğrencim 11. sınıftan hiçbir şey almadan geçti. Hiçbir şey almadan geçti. Bu çocuk şimdi diyor ki ben çok güzel geçtim, işte ortalama bir nokta geçtim, harika geçtim. En azından ders yoktu, çok güzel bir aga dedi. Ama üniversite sınavına gireceksin. O zaman göreceğim ben seni. Ya da üniversiteye gireceksin. Ne verimin olacak? Sana ne verimin olacak? Millete ne verimin olacak? Peki yeterli imza toplanırsa kesin iptal mi? İnşallah iptal olur umudu içindeyiz. Olur mu sizce?
Olur mu sizce ya? Ama 18 milyon öğrenci arasından 200-300 öğrenci için iptal etmezler bence, ne olur iptal olsun ama sizce iptal olur mu peki? Bence iptal olur. Tweetler sınavlar iptal olsun konusunda bak Milli Eğitim Bakanlığı birbirine cevap yazmışlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sizce ertelenir mi? Bence ertelenir. En azından hani iptal olmasa da ertelenir. Birazcık öğrencilere daha farklı sınav sistemi yaparlar. Yüz yüze eğitim yapamıyorsun ama bari sınavları da şöyle önceden tanıtım, hani soru sınavın içinde olacakmış ya da sorunun içinde cevap olacakmış şeklinde sorular olabilir ya da ertelenebilir ama sınav kesinlikle bildiğimiz yazılı sınavları gibi, sözlü sınavları gibi olmasın, olmaz arkadaşlar. Bu şekilde kabul edemeyiz. 150 bin iptal, 150 bin iptal için yeterli mi diyor. Biz 200 bine doğru gidiyoruz. Paralı mı diyor. Paralı değil arkadaşlar, tamamen ücretsiz. Şu an 186.650'lerdeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin için bu videoyu çektim. Birçok sorunuz vardı. Bunları cevaplamaya çalıştım ama gerçekten bunların içerisinde hakaretvari şeyler yazmayın arkadaşlar. Yani ne kendi şahsıma ne de Milli Eğitim'e. Hocam Fox Haber'e çıkın diyor ya da haberlere çıkın. Bunu şu an için bir gerek yok ama ileriki safhada olabilir arkadaşlar. Sınavlar iptal olursa yapılan sınavlar da iptal olur mu bilmiyorum ama inşallah herkes için hayırlısı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok da şey söylemek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.